Ama önce şöyle başlayalım mı Ersin? Şimdi zaten bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim günü gelip ekinin, neslin bozulacağını bize Bakara suresi 205. ayette anlatmış. Onlar başa geldiklerinde ekinleri ve nesilleri bozacaklar diyor Yüce Allah'ımız. Tam da bu senin anlattığın, bizim yıllardır programlarda anlattığımız gıda terörünü anlatıyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ağzınıza sağlık. Bakara suresi 205. ayet. Onlar başa geldiklerinde nesilleri ve ekinleri bozacaklar tarzında ve şu an tam o süreci yaşıyoruz. Bugün gıda market raflarına gittiğimiz zaman market raflarının çoğunluğu GDO'su bozulmuş durumda. Çoğunluğuna az önce bahsettiğimiz gibi trans yağlarla işlenmiş katkı maddeleriyle, raf ömürleriyle uzatılmış durumda. Ve bugün çok övündükleri insan ömrünü uzattık derken bir yandan da insanlara aslında kısır, aslında hasta, aslında iyileşme ama sürün modunda götürmek büyük bir hedefi var. Şunları da insanlarımızı aydınlatmak isterim. İnsan DNA'sında yapılan çalışmalarda zaten insan ömrü 120 yaşına kadar. Bu 200 yıl önce de 120 yaşına kadardı. Şu anda da 120 yaşına kadar. Ama bugün niye daha yediklerimizden daha erken ölüyoruz?
Niye daha erken ölüyoruz? Yediklerimizden mi?
Yarattıkları sahte stresten daha erken ölüyoruz. Aldığımız haberlerden, yaşadığımız gıda terörlerinden daha erken ölüyoruz. Bugün onlarla alakalı hemen çok iki tane güzel örnek getirdim. Şöyle göstermek isterim. Bir tanesi narımız, bir tanesi de şu çok reklamı yapılan, kanallarda bol bol yapılan ikisi bir arada kahve.
Nar.
Marka ismini vermeyeyim. Şimdi bu nar olana kadar topraktan vitaminini alıyor, mineralini alıyor, sabırla büyüyor ve ben bunu tükettiğim zaman bu bana antioksidan, benim için büyümem, gelişmem için gerekli şeyleri sağlıyor. Ama bu yapay ortamlarda, kimyasal ortamlarda ne bir ilgi, ne bir sevgi, ne bir sabır, ne bir güneş, tamamen kimyasal ve içerik kısmını okuduğumuz zaman da topaklanmayı önleyici madde var Ferda Hanım.
Ne demek o?
Topaklanmayı önleyici madde bizim güzellik uğruna yaptırdığımız silikon, plastikler, gerek göğüs bölgelerine gerek vücudun farklı bölgelerine yaptırdığımız şeyi bunun içerisine koyuyorlar. Sadece o olsa da yeter. Emülgatörler, farklı farklı gıdalar ve insanları bunlara bağımlı hale getiriyorlar. Bizim toplumumuzun özellikle 1950'lerdeki Marshall Yardımı ile birlikte çok ciddi anlamda gıda terörüne açtılar. Amerika neden bize durduk yere ben sana yardım etmek istiyorum Türkiye diyor. İşte sağlıklı beslenme, nesillerimizi korumak, doğayı korumak bu ve bunun farkını anlamaktan geçiyor. Bu benim vücudumda tükettiğim zaman %0.04 çöp çıkartırken bunlar ve benim yanı sıra bir sürü vitamin, mineral, antioksidan verirken Bu bana %0,4 çöp çıkartıyor. Ya özür dilerim, %4 çöp çıkartıyor. Yani 0,04 ile 4 arasında 100 kat fark var.
Çok büyük bir fark var yani.
100 kat fark var. Hani sayısı olarak insanların kafasına şekillenmemiş olabilir ama tam 100 kat fark var.
Bir onu alabilir miyim Ersin?
Tabii ki.
Bakın biz daha önce de bu kahve kreması diyorlar.
Evet.
Yani halk arasındaki adı süt tozu, süt tozu falan dediğimiz için eleştirdiniz ama yani yaygın olarak süt tozu, kahve kreması olarak, kahve beyazlatıcısı olarak da bilinenleri bir deneyi vardı ve içindeki kimyasallar sebebiyle alev alıyordu, yanıyordu.
Evet. Evet.
Bazıları da eleştirdi, toz olan her şey yanar falan diye. Kardeşim bunların içinde kimyasal var. Ersin, az önce bir tanesini söyledin. Hani bu kadınların daha güzellik uğruna bazı bölgelere yaptırdıkları silikon malzemeler var ya, işte o malzemeler ikisi bir aradanın içine konulmuş. Bir tanesini öğrendik.
Evet.
Başka?
Başka monosodyum glutamat var. Monosodyum glutamat, Çin tuzu olarak bilinen bizim dildeki tat reseptörlerimizi, bizim tatlıyı, ekşiyi, acıyı ayırmamızı sağlayan papillalarımız vardır. Papillalara çok ciddi anlamda zarar veriyor ve bunun yanı sıra da kan beyin bariyerini geçebildiği için bağımlılık özelliğine sahip. Neden bugün cipsi yiyen bir insan sürekli cipsi yemek istiyor ya da bunlara bağımlı olan insanlar neden sürekli bunları tüketmek istiyor? Bizim Türk kahvemiz var, bizim filtre kahvemiz var. Neden o değil de bu? Çünkü bunlar beyinde bağımlılık reseptörlerini uyarıyor ve aynı zamanda bunları içen bireylerde yapılan birçok çalışmada Ferda'nın beyinde Alzheimer'ı tetikleyen beta amiloid bileşikleri dediğimiz bir bileşikler vardır. Sert ve Alzheimer'a sebep olan bileşiklerdir. Onları oluşturduğu ve onları tetiklediği de çok açık bir şekilde gösterildi.
Hazır kahve Alzheimer yapıyor diyebilir miyiz?
Hazır kahve. Kesinlikle diyebiliriz. Hazır kahve Alzheimer yapıyor. Aynen öyle.
Bir de yağ var.
Evet, evet.
Yani onu da getirmiş. Bunu göstermezsek olmaz.
<laughs>
Ersin lütfen sen göster.
Tabii ki.
Oradan sonra benim sorularım olacak sana.
Tabii ki.
Şimdi olay biliyorsunuz, türküler, şarkılar yapıldı. İnsan geleneksel o bildiğimiz yağ gibi yağlardan uzaklaştırıldı. İlk adımı margarinlerdi. Margarini tam olarak başaramadılar. Evet, pek çok eve sokuldu, girildi. O margarin reklamları önlerinde kalp konferansları yaptılar. Bu ülke bunları da gördü.
Gördü.
Ama sonra başka yağlarla olaya girdiler değil mi Ersin? Yanlış toparlamadığımı düşünüyorum.
Yo, çok güzel toparladınız. Şimdi öncelikle margarinle bu olayların temelini atmaya çalıştılar. Bu margarinde belli markalar, isimleriyle gelen markaların anlamları da zaten Latince yaşam, sağlık gibi o malum markaların Latince isimlerinin anlamı. 1950'lerin, 1980'lerin mucize besini tereyağına eşdeğer dedikleri margarin 2023 oldu. Ne kadar zararlı olduğunu hepsini konuşuyoruz. Kalp damar hastalıklarından diyabete kadar, obeziteye kadar. Onda kısmen başaramadıkları şeyi biz bunları daha da tamamlamamız lazım, daha da devamını getirmemiz lazım diye işte bugün burada bütün izleyicilerimize sunuyorum. Kanola yağıyla, palm yağıyla bizlere sunmaya çalışıyorlar. Şimdi ben bunları savunduğum zaman Ferda Hanım bazen bana hücum ediyorlar. Onları da açıklamak istiyorum. Bakın.
Kendisi çöp gıda avcısı. Bak ilk defa tanışıyorsanız Ersin'i söylüyorum.
Diyabetli diyetisyen, kendi hikayesinden yola çıkarak bir diyetisyenlik yapıyor diyeyim. Aynı zamanda çöp gıda avcısı, hiç üşenmiyor, yorulmuyor, gidiyor nerede ne var sağlığımıza zararlı buluyor, gösteriyor, anlatıyor. Bizim ilk iki yayınımızda da göstermişti pek çok şeyi. Lütfen izlemediyseniz gidin izleyin. Bu arada okurken de sonrası mesleğini icra ederken de taşlanıyor, hücuma uğruyor.
Hücum ediyorlar.
Doğruları söylediği için.
<laughs> Evet, evet. Ya Türkiye'deki her doğruları söyleyenin başına geldiği gibi. Bugün bir yayınla birlikte geldim Ferda Hanım. Temple Üniversitesi'nde yapılan bir yayın ve kanola yağının ne kadar riskli olduğunu anlatıyor. Şimdi ben bu yayında tip 2 diyabetten Alzheimer'a kadar yaptığı etkileri anlatıyor. Ben burada tabii ki hepsini tek tek anlatmayacağım ama bir özet vermek istiyorum. İspanya'da Dünya Merkez Bankası IMF diye geçen bir kuruluş İspanya'ya yatırım yapıyor. Diyor ki sen zeytin ağaçlarını sök yerinden, biz sana kanola ağaçları, kanola bitkisi verelim. Sarı bir bitkidir böyle, GDO'ludur, genetiği değiştirilmiştir aynı zamanda. Sen zeytin ağaçlarını sök ve bu kanola öyle güzel bir şey ki, bu kanola yağı o kadar müthiş bir şey ki hem zeytinyağına eşdeğer hem de çok güzel bir omega 3 kaynağı. Sen artık bunu kullan ve çok da daha ucuz diyor, senin halkına bunu yedirelim. İspanya bu oyunlara kanıyor. Kanola yağını güzel arazilerinde ekmeye başlıyor, Amerika'dan ithal etmeye başlıyor ve 5-10 yıl içerisinde bakıyor ki beyin hastalıkları, diyabet, obezite seviyeleri patlıyor. Bir anda patlamaya başlıyor ve İspanya kanola yağını araştırmaya başlıyor. Fareler üzerinde bu doktor kişinin de yaptığı gibi deneyler yapılıyor fareler üzerinde ve aslında kanola yağının çok ciddi anlamda toksik ve insan tüketimine uygun olmadığı yazıyor. Bakın çok çarpıcı bir örnek Ferda Hanım, diyor ki bir ergenin 0-18 yaş grubundaki bir yetişkin çocuğun, bir yetişkinliğe dönemine gelen bir kişinin beyin gelişiminin en çok tamamlandığı ve zihinsel aktivitenin en çok olduğu vakit 9 ila 13 yaşlar arasında ve 9 ila 13 yaşları arasında özellikle kanola yağına bilinçli bir şekilde maruz bırakılmış çocukların beyin gelişimlerinin ve zihinsel aktivitelerinin yavaşladığı gözlenmiş. Ve bunun yanı sıra farelerde laboratuvar ortamlarında yapılan çalışmalarda bir yandan zeytinyağı ile tereyağı ile verilen fareler, bir yandan da kanola yağı verilen, endüstri kanola yağı verilen farelerde, özellikle kanola ile beslenen farelerde Alzheimer, demans, Parkinson ve anlamsız bir aynı kalori, benzer kalori yemelerine rağmen diğer farelere göre anlamsız bir kilo artışı, obezite meydana geldiği anlatıldı. Bunlar neden anlatılmıyor, neden insanlarımıza söylenmiyor? İspanya sonrasında kanola yağı tüketimini insan gıdasına uygun değildir diye kendi ülkesine yasakladı. Arzu edenler araştırabilir. Bizim ülkemizde bakın hala market raflarında, ben bunu market rafından aldım geldim, kapağını dahi açmadım. Market raflarında hala kanola yağları satışta. Neden satılıyor? Ben bunların peşindeyim. İnsanlarımız neden zehirleniyor? Neden bunlara dur diyen yok? Peki İspanya'da yapılmaya çalışılan bir benzeri bizde yapılmıyor mu? Bundan 2 yıl önce Ege bölgemizde zeytin ağaçlarının kesimi için gazetelerden belli yasalar geçmişti, belli şeyler geçmişti. İşte bunlara müsaade etmememiz lazım.
Zeytinyağı, şimdi tamam cennet yani ülkemiz bu anlamda zaten. Biz hangi yağları tüketmemiz gerektiğini biliyoruz da izleyicilerimize şunu söylersin. Hangilerini tüketmesinler, hangilerinden uzak dursunlar.
Kesinlikle.
Kanolayı söyledin. Ne yapıyor?
Kanoladan uzak duracak. Kanola Alzheimer yapar, diyabet yapar, kilo vermeyi zorlaştırır, hücre membranlarını bozar. Yani bu olayların adını sayacağım birçok hastalıkların temelinde şu yatıyor. Hücreyi bozuyor, hücreyi sertleştiriyor.
Başka hangi yağlar?
Başka hangi yağlar? İkincisi palm yağı. Palm yağından palmiye, palm yağı bundan kesinlikle uzak durulması lazım. Margarin kesinlikle evlere sokulmaması lazım. Hatta ve hatta mısır ve ayçiçek yağları da dahil olmak üzere. Peki neden? Yapılan çalışmalarda ve rafinasyon işlemlerinde palmiye yağının, palm yağının yani normal rengi kan kırmızısına yakındır. Kırmızı bir renktedir. Tabii ki bu tüketiciler için şok etkisi yaratacağı için onu o saflaştırmak ve bunun gibi berrak hale getirmek için 200 derecenin üzerinde rafine işlemi yapıyorlar. Bugün kızartmaların ne kadar zararlı olduğunu söylerken ben evime neden kızarmış bir yağı almak isteyeyim? Bir diğeri Ferda Hanım, şu konuda dikkat çekmek istiyorum. Bakın yağa bakın, görüyor musunuz? Ne kadar berrak, ne kadar güzel gözüküyor. İşte bunun içerisinde kostik ve artizanlar var. Kostik nedir? Kostik bir petrol türevi maddedir. Yani bunun böyle rafta bu şekilde güzel durması için, albenli durması için buna rafinasyon işlemleriyle birlikte petrol türevi maddeler katıyorlar.
Ya hiç acımıyorlar insana ya.
Hiç acımıyor.
Ya normalde asla görsek önümüze şimdi o petrol türevi bir şey getirsen bu yenilir mi deriz? Ama işte al yediğimiz gıdanın içinde az önce söyledi.
Kesinlikle.
Silikon. Normalde önümüze koysalar yer miyiz? Hayır ama çaktırmadan gıdanın içine koyuyor. Çaktırmıyor da değiller. Esasında yazıyorlar.
Yazıyorlar.
Kimse etiket okumadığı için içinde ne olduğunu bilmiyor.
Maalesef öyle. Etiket okumuyoruz, dikkat etmiyoruz veya küçük küçük ufak ufak bahanelere sığınıyoruz. Ama bunları artık geçmemiz lazım. Toplumumuz hiç olmadığı kadar hasta. Diyabette Avrupa birincisiyiz. Obezitede Avrupa birincisiyiz. Kalp damar hastalıklarında Avrupa birincisiyiz. İşte onların sorumlularını burada yayınımızda anlatıyorum. Bunlara dikkat edecekler. Bu yağlardan da mümkün mertebe uzak duracaklar. İşte kolesterolü tıkar tereyağı yemeyin, işte zeytinyağı yemeyin, tereyağı sakın tüketmeyin. Bunların hepsi palavra, hepsi bir yalan. Bunlardan da vazgeçmeyin.
Beslenme ve beyin arasında direkt bir ilişki var değil mi? Endirekt falan değil, direkt.
Direkt.
Peki sana göre bir diyetisyen olarak bu yanlış gıdalar yüzünden önümüzdeki 10 yıl en çok hangi hastalıklara rastlayacağız biz? Daha çok beyin odaklı, çünkü Alzheimer diyor başladığımızdan bu yana.
Evet, Alzheimer başlayacak, demans başlayacak. Gençlerdeki şu an olduğu gibi biz ayaklarının zeminlerini yaşıyoruz. Kısırlık başlayacak, insanlarda bir hayat yorgunluğu, yatıyorum ama sabah kalkmak istemiyorum, alerjilerim arttı, yataktan kalkmak istemiyorum, hayat gaye hedefim yok. Ben o kadar çok yaşıtım görüyorum ki, ben 29 yaşındayım. Arkadaşlarımı gördüğüm zaman sanki 50-55 yaşlarında insanlar gibi, ruh gibi dolaşıyorlar. Aceleci davranma, agresif davranma, yani benim agresif olmamı sağlar. Hemen gün içerisinde sağlar.
Aa,
Ama benim Alzheimer olmamı 10 yıl içerisinde sağlar.
agresifleştiren gıdalar var yani.
Kesinlikle öyle.
İstersen Ersin onu da böyle koyalım, seni kapatmasın.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam.
Agresifleştiren gıdalar var. Bugün Ferda Hanım neden tencerede kaynayan bir brokoli kokusu beni cezbetmiyor da sıcak fırın kokusu beni cezbediyor? Gel beni ye, gel beni ye. Çünkü içerisinde bize bağımlılık yapan maddeler var. Bromür var ve glutamat var. Glutamatın olduğu her yerde, monosodyum glutamatın olduğu her yerde aceleci, agresif, tahammülsüz insan oluşmaya başlar. Ben kendimden örnek vermek istiyorum. Bundan 6-7 yıl önce normal endüstri gıdalarını yiyen, normal fırınından ekmeğini alan, beyaz ekmeğini tam buğday alan bir insandım. İnanın size hayatım leş ötesiydi. Yaşayan bir ölü gibiydim. Şu an ben bugün sizin yanınıza bu güzel çekimimizi yumurtamı, kuru soğanımı, karnabaharımı yiyerek geldim ve akşam kadar herhangi bir şey de yemeyeceğim. Kahvemi içeceğim, çayımı içeceğim ve tip 1 diyabetim. Hiçbir şekilde de aman şekerim düştü, aman hipoglisemi oldum, hiperglisemi oldum. Hiç de böyle bir şeyler yaşamıyorum. Gayet de mutluyum.
Darısı hepimizin başına diyelim o zaman.
Amin.
Çöp gıda avcısı diyabetli diyetisyen Ersin Özdemir diyor ki bazı evlerde bu var. A diyeceksiniz şimdi. Çamaşır makineleri mutfakta durur kimi evlerde.
Evet.
Yapmayın bunu diyor. Neden?
Yapmayın çünkü sağlığınızla oynarlar. Sağlığınızla oynarlar. Şimdi biz bu tarz ürünler Ferda Hanım bizim işte mutfakta çamaşır makinesi olmasa, hatta bu skalayı genişletebiliriz bile. Yani şunu söylemek istiyorum. Diyelim ki reklamı çok yapılan diş macunları, reklamı çok yapılan çok TV'lerde gördüğümüz şampuanlar ya da çamaşır makinesinin ve deterjanların mutfakta olması. Bunlar direkt ve direkt mutfaktaki eşyalarınıza zehir ve toksik katarlar. Bugün tiroid hastalıklarının bu kadar çok artmasının en büyük sebebi deterjanların, kimyasalların hayatımıza bu kadar çok girmesi. Eğer çamaşır makinesi kullanacaksak, ki günümüz dünyasında her evde var en az bir tane, 2-3 olan evler bile var. Mutlaka ve mutlaka en az kullandığımız bölgelerde olması lazım. Mümkünse de banyo veya tuvalet gibi yerlerde.
Banyo.
Eğer ben o çamaşır makinesini alıp da mutfağa koyarsam ondan geçen hücrelerimizi bozan, hücrelerimizi asidik yapan proton dediğimiz maddeler geçtikçe hücrelerimizi sertleştirir ve bizi hasta etmeye devam eder. O yüzden özellikle deterjanlar, çamaşır yumuşatıcıları, anneler kokluyor kokluyor, oh mis kokuyor. Mis kokmuyor, kanserin kokusu aslında. Kanserin kokusu.
Neyle yıkasınlar Ersin? Ama o zaman da şimdi bunu söylediğiniz zaman diyor ki herkes haklı oluyor. Ya günümüz dünyasında pis mi kalsın kıyafetlerimiz, tabaklarımız, çanaklarımız diyorlar. O zaman bir alternatif sunmak gerekiyor izleyiciye. Çamaşırlarınıza yumuşatıcı koymayın, deterjan koymayın ama şununla yıkayabilirsiniz. Ya da bulaşık makinesi kullanırken ya da bulaşıklarınızı yıkarken her neyse bunları bunları koymayın, deterjanları koy. Ama ne koyacak yerine?
Evet. Tabii ki çok güzel bir soru. Buraya bir alternatif üretmek lazım, yoksa boş kalır. Ben ne kullanıyorum? Şöyle, birinci olarak araştırırlarsa çok güzel ekolojik markalar var. Hem doğaya zarar vermeyen hem de işte parabendir, SLS'dir, kimyasal proton pompa inhibitörleridir, bromürdür, klorürdür içermeyen çok güzel markalar var. Araştırırlarsa bunlardan bulabilirler. Bir. İkincisi, Hiçbir şey bulamıyorsak bizim köylerde saçlarımızı yıkadığımız, duş aldığımız Arap sabunu en güzel kaynaklardan bir tanesidir. Arap sabunun sıvı formlarına ulaşıp Arap sabunu kullanabilirler. Bunun yanı sıra İngiliz karbonatı kullanabilirler. Bunlar alternatifler olabilir. Ben kendi evimde de daha ekolojik, daha doğaya zarar vermeyen markalardan kullanıyorum.
Bir şey güzel kokmuyorsa bize temizlenmemiş gibi geliyor.
Geliyor.
Ne kadar yanlış bir algı. İşte reklamlarla o mis harika kokular falan bunları beynimize işlediler. Biz de şimdi gerçekten temizlik neydi, gerçekten sağlık neydi hepsini unuttuk.
Kesinlikle öyle. Maalesef öyle Ferda Hanım. Reklamı çok yapılan o şampuanlar içinde çok ciddi anlamda dimetikon içeriyor. Dimetikon özellikle ben bir gıdayı, bir şey yiyemiyorsam onu vücuduma da sürmemem lazım. O dimetikon benim saç derimden, benim yüz derimden, makyajlardan ya da yüz derisinden geçtiği zaman çok ciddi anlamda tiroid bozukluklarına ve hormonal dengelere sebebiyet veriyor. Bugün 32 yaşındaki danışanım premenopoz dönemine giriyor. Menopoz öncesi dönemine giriyor.
Kaç yaşında?
32 yaşında premenopoza giriyor. Neden? Çünkü temizlik hastası. Çünkü sürekli işte diş macunlarıdır, reklamı yapılan şampuanlardır. Onlar hep hayatında. Bunlar östrojeni taklit eder. Bunlar sentetik östrojenlerdir ve aynı zamanda da vücudumuza ciddi anlamda zarar verir. Yine bu reklamı çok yapılan diş macunları, triklosan ismini verdiğimiz çok ciddi anlamda bir taklitçi bir molekül bize verirler ve bunun yanı sıra florür klorür içerir. Bugün florürün klorürün beyindeki epifiz bezini küçülttüğü, epifiz bezi dediğimiz pineal bezimiz ve epifiz bezimiz var Ferda Hanım. Bu bize ne yapıyor? Ben pineal bezimi, epifiz bezimi sağlıklı tutarsam entelektüel, düşünebilen, daha böyle hayat dolu ve sorgulayabilen bir insan olabilirim. Epifiz bezi küçülen ve sertleşen insanlarda monoton, agresif, dik bakan, vazgeçilmez kuralları olan, sorgulamayan bir insan haline dönüşüyor. Rahmetli Erbakan bunlarla çok mücadele etmiş bir insandır. Erbakan'ın yasaklı listesi vardır. Yasaklı gıdalar listesi. Bu listelerin başında da süt tozları, ketçaplar, mayonezler,
Bunu ilk defa duyuyorum.
Evet,
Şimdi rahmetli Erbakan, merhum Erbakan, tabii bizde maalesef bazı ülkelerin değeri öldükten sonra anlaşılır. Daha yeni kulaklarını çınlattık bir yakınımla. Yani sağlığında, saatinde de başına gelmeyen hal kalmadı. Ama sonra savunma sanayi anlamındaki projeleri bu ülkeyi alıp bir yerden bir yere götürecek hedefleri, bunları şimdi şimdi fark ediyor insanlar. Ama Ersin Özdemir diyor ki biz bugünlerde anlatıyoruz bunları ama o yıllar önce bu tehlikeleri görmüş, doğru mu anladım?
Kesinlikle öyle. O tehlikeleri görmüş. Erbakan'ın yasaklı gıdalar listesi olarak bakıldığı zaman Ferda Hanım, bugün aslında özetlemeye çalıştığımız gıdaların ta o zamandan listelendiğini görebiliriz.
Sıralasana bir hangileri varmış?
Tabii ki, tabii ki. Margarin, süt tozları, hazır kahveler, Marshall yardımıyla beraber gelip de bizim kültürümüzü bozmaya çalışan bu en başta bunlar bir kremalar, özellikle bu bitkisel kremalar vesaire, bunlar en başta geliyor ve florürlü, klorürlü Diş macunları.
Diş macunu.
Evet.
Kullanmazmış yani.
Kullanma kesinlikle öyle ve bunların yasaklanması gerektiğiyle alakalı çalışmaların bir kısmına kadar başarılı gidiyor. Sonra araya endüstri devleri girdiği için Erbakan'ı ya diskalifiye ediyorlar ya geri adım attırmak zorunda kalıyorlar. Zaten maalesef ki yaparlar.
Yaparlar.
Maalesef ki yaparlar.
Aha Ersin. Şimdi şu kahvede bir şey eksik kaldı. Hani hanımların göğüslerine, kalçalarına takviye ettirdikleri silikonun aslında bu ikisi bir arada da olduğunu söylemiştik ya. Toparlama etkisi yapsın diye konuluyor demiştin değil mi Ersin?
Evet, evet, evet.
Ama şimdi bir de kahve zincirleri bolluğu olan da bir ülkeyiz. Dünyada da bu böyle ama en çok olan ülkelerden biriyiz. Bayılıyoruz. Statü meraklısı da olduğumuz için ellerimizde o zincirlerin kahve karton bardaklarını taşımak böyle bize bir sanki iyi hissettiriyor gibi geliyor. Halbuki şimdi onda o varsa bu zincir kahvelerde içtiklerimizde neler vardır diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Canım çaya ne oldu Ersin de biz böyle kahve de seviyoruz ama Türk kahvesi var. Filtre kahve biliyorum sen de tavsiye ediyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ama onun dışında bu işte içine bir şeyler konuluyor, tonlarca çeşidi var. Her yaz her kış trendleri değişiyor. Ne var onların içinde?
Onların içinde öyle çok şey var ki Ferda Hanım gerçekten ve bunlar da gene bizim burada bir proje var. Bu projeyi görmek lazım. Bu projede uyanmak lazım. Neden çay bu kadar alaşağı ediliyor, geri plana bırakılıyor da kahve bu kadar son zamanlarda rövanşa çıkmaya başlıyor? Bugün özellikle Z kuşağından genç arkadaşlarımdan 10 kişiyi yoldan çevirelim, çay mı kahve mi deselim, kalıbım basarım 8 tanesi kahve der, çayı tercih etmez. Bunlar planlı bir şekilde yapılan şeylerdir. Aynı dedi, ağzınıza sağlık diliyorum. Bundaki topaklanmayı önleyici madde nasıl ki silikonsa ve benim vücuduma almamam gereken bir şeyse, içeriye almamam gereken bir şeyse onlarda da bunlar var. Ve burada bir proje var. O projede şudur: Türk halkını çaydan uzaklaştırmak, kendi kahvelerini Türk halkına bombardıman etmek. Evet, bugün Türk kahvesi içilebilir, filtre kahve içilebilir ama kaç tane genç arkadaşım bunları içmeye başlıyor? Ben ya da siz içersiniz, hiç sıkıntı değil ama yeni gelen nesil white chocolate mocha, karamelli, şu kremalı, şu kadar şekerli, yani bunlar çay <laughs> kesinlikle öyle, ağzınıza sağlık.
Çay tea latte'ler falan.
Bunlar bilinçli bir şekilde yapılmıştır. Bunlar toplum normlarını, toplum kurallarını ve kültürünü yok etmek içindir. Malum kahve markası 2-2,5 yıl önce kahvelerinde fil dışkısı kullandığını itiraf etti. Birkaç gün ses getirdi, birkaç hafta ses getirdi. Hala benim arkadaşlarım, yaşıtlarım sıra bekliyorlar o kahvesini almak için. Bir kahve olmuş 70 TL. Yahu akıl fil dışkısı, evet fil dışkısı kullandığını itiraf etti.
Fil dışkısı mı? Ben bunu yeni duydum.
Hatta baskılar üzerine. Bunlar toplum normlarını bozmak için üretim.
Niye dışkı kullanıyor? Ben onu anlamıyorum.
O kahvedeki o aromatik tadı vermek için ve raf ömrünü uzatmak için de kullanılıyor bunlar.
Yine bunun yanı sıra sadece fil dışkısı da değil. Bundaki topaklanmayı önleyici madde onlarda da yok mu? Var tabii ki. O kahveyi ben satın alırken kaç aydır beklemiş kahve acaba bana geldi? Bunlar konuşuluyor mu acaba? Ya da bu burger zincir marketlerine bakarsak eğer orada kahve de satarlar. Kahve makinelerine dikkat edin. Reklamı yapılan bu çok marketlerde satılan kahve şunlarla aynı markadır.
Hı.
Şunların cihazlarını koyarlar. Oraya ayrı buraya ayrı mı oluyor? Bunlardaki temel amaç toplumun yapısını bozmak. İnsanlar da meşale gibi bardağı taşıyınca kendi iyi hissediyor.
Kendini iyi hissediyor.
Kendi iyi hissediyor. Bir dalgalan.
Peyderpey öldürüyor ama.
Aynen öyle. Peyderpey öldürüyor. En büyük risklerden bir tanesi de şudur Ferda Hanım. Bir sıcak içecek plastik kaplarda olmaz.
Ha, bir de o var.
Kesinlikle öyle. Bisfenol A maddesi yayıyor içerisine ve bisfenol A maddesi hem kanserojendir hem de prostat ve meme kanserinin bir numaralı sebebidir. Çünkü orası en az iyotlanan, en az D vitamini olan bölgelerimizdir. Direkt orayı daha kendine kolay bir hedef olarak görebilir. Arkadaşlarıma buradan uyarıyorum. Bugün o gittiğimiz malum markalar ABD'nin, İngiltere'nin, Almanya'nın elinde. Ya yerel kendi halkımıza, kendi kahvecilerimize gitmemiz lazım ya da bunlara prim vermememiz lazım. En azından burada bizi izleyen insanların bu konuda bilinçlenmesini öneririm. Çünkü kültürümüz çok ciddi anlamda asimile ediliyor. Savaşla, topla, tüfekle yapamadıklarını gıdayla yapıyorlar, içeceklerle yapıyorlar.